Günaydınlar, ben Doktor Derman Başaran. Sabahın erken saatlerinde yine size ameliyathaneden sesleniyorum. Bugün yapacağımız ameliyat bir rahim ağzı kanseri ameliyatı. Açık cerrahiyle yapacağız. Tabii aklınıza şu soru geliyor olabilir. Hani beni takip edenler bilir. Vakalarımın çoğunu kapalı cerrahiyle, laparoskopik ya da robotik yapacağım. Ama bugünkü rahim ağzı kanserini, özellikle erken evre bir rahim ağzı kanserini niye açık cerrahiyle yaptığımı soracaklar olacaktır. Bunun nedeni şu: son zamanlarda yaklaşık dört yıl önce, üç buçuk yıl önce açıklanan bir e, sonuçları açıklanan bir çalışmaya göre açık cerrahinin rahim ağzı kanserinde daha başarılı sonuçlar verdiğini, daha az tekrar riski ve daha az ölüm riski olduğunu gösterildi kapalı cerrahiye bağlı olarak. Tabii ki e, biz hastalarımızı tedavi ederken bilimin ışığında, en yeni bulguların ışığında tedavi sağlamalıyız. Dolayısıyla ben de kendi pratiğimi değiştirip rahim ağzı kanseri tedavisini kapalı cerrahiden açık cerrahiye geçtim. Ta ki yeni bilgiler bize en iyi sonuçları gösterene kadar. Bunun dışında bu tabii ki yapacağımız rahim ağzı kanseri ameliyatı normal bir rahim alma ameliyatından biraz farklı. Lenf bezleriyle beraber e, rahim ağzı çıkartılacak. Başlıyor muyuz?
Sonda nasıl steril takılacak?
E, şeyle, e, ha, sonunda nasıl diyorsun? Evet, takalım. Evet, e, tabii bu yapacağımız rahim ağzı kanseri ameliyatı normal yaptığımız rahim alma ameliyatlarından biraz farklı. Buna radikal histerektomi diyoruz biz. Rahim ağzı ve çevresindeki dokularla beraber çıkarıyoruz. Lenf bezlerini temizleyeceğiz. Sonuçta da aldığımız dokuları patolojiye gönderip patolog bize bir sonuç verecek ve eğer bunda da hastalık yoksa sadece ameliyat belki bu hastamız için yeterli olacak. Takribi ameliyat süremiz iki buçuk üç saat kadar sürecek. Bazen daha da fazla olabiliyor. Bakalım göreceğiz. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Evet. Bugünkü ameliyatımızın adı radikal histerektomi. Yani rahim ağzı kanseri için yapılan bir rahim alınması ameliyatı. Ee,
Buraya yapacak mı?
evet. Biraz daha şöyle. Evet. Tabii beni takip edenler bilecektir. Çoğu vakada hani kapalı cerrahi tercih ederken bu hastada niye açık cerrahi tercih ediyoruz? Bunun nedeni şu, yapılan son araştırmalarda bu tarafa yapalım. Ee, rahim ağzı kanseri için açık cerrahide hastalık tekrar riskinin ve hastalıktan ölüm riskinin kapalı cerrahiye göre daha az olduğu gösterildi. Evet, dibe iki alalım. Hasan.
Evet. Daha az olduğu gösterildi. O yüzden bu hastada radikal histerektomi, lenf bezlerinin alınması ameliyatını açık yolla gerçekleştireceğiz. Çünkü son çalışmalar ve bilimsel veriler bunu gösteriyor. Bir de şurada var galiba. Ha şimdi ne yaptık? Ne görüyoruz? Tamam, şimdi batına girdik, yani karna girdik. Şimdi ameliyat sahamızı açmak için e, karında biliyorsunuz bir sürü organ var. En çok da bulunan şey bağırsak. Bağırsakları bir kenara koyuyoruz. Koymaya çalışıyoruz. Koyarız.
Bu hastada üre, şimdi dedik ya bu radikal histerektomi. Radikal histerektomide olay şu, komşu organlar. Bunu senin, senin bilgin, senin tutman lazım. Komşu organların şeyi korunması. Şimdi üreter dediğimiz bir organ var. Ee, bizim e, böbrekle idrar kesesi, mesane arasındaki bağlantıyı sağlayan organ. Bu, bu organı korumaya çalışıyoruz. Şimdi onun etrafından geçtim ben bir şeyle, damar askısıyla. Ee, çünkü bu radikal histerektomide genişçe çıkaracağımız için üreterin kesinlikle zarar görmemesi lazım. Onun için bu ayrıma gideceğiz. Bir tarafı, sağ tarafı, Doktor Nazlı'nın tarafını hallettik. Şimdi peki şimdi ne yapacağız? Şimdi lenf bezlerini temizleyeceğim bu taraftaki. Ondan sonra da bu ameliyata devam edeceğiz. Seyretmesini mesela devam. Şimdi sağ tarafın lenf bezlerini temizledik. Bacağa giden büyük şeylerdir. Allah'tan hastamız şansı büyük, büyümüş bir lenf bezi yoktu. Ama biz hepsini çıkardık. Sağ tarafta üreter dediğimiz organı serbestleştirdik. Şimdi sol tarafa geçeceğiz ama sol tarafa geçmeden önce mesane yani idrar kesesini bir regletmemiz lazım ameliyat sahasında. Ameliyata devam ediyoruz. Hastamızın sol tarafındaki lenf bezlerini de temizledik. Güzel, yani çok büyümüş lenf nodu yoktu da bu beni mutlu etti. Demek ki hastalıkta tutulmamış demek. Ee, yani ameliyatın yaklaşık üçte ikisi bitti. Her şey olumlu gidiyor. Bundan sonra işte radikal histerektomi dediğimiz her iki taraftaki o böbrekten gelen yolu iki tarafa ayırıp genişçe e, rahimi ve haznenin yani vajinanın bir kısmını çıkartacağız. Ee, güzel gidiyor. Umarım hastamıza faydalı olacağız. Tabii her şeyi patoloji raporu gösterecek bize. Ama teknik olarak şimdiye kadar sorunsuz diyebilirim.
Patolojinin sonucu yaklaşık bir hafta da elimizde oluyor. Genellikle böyle ameliyatlarda çok fazla doku çıkardığımız için bir sürü lenf nodu, onlarca e, ameliyattaki özel şeylerden biri o. Peki. Lenf nodlarını şeylerimizi, şu arkayı serbest edip desteği serbest edeceğiz. Yaklaşık bir saattir uğraşıyoruz rahim ağzı kanseri ameliyatıyla. Ee, her iki tarafın lenf bezlerini temizledik. Ee, rahmi çevre dokulardan ayırdık.
Ama değiştirelim o zaman.
Ee, idrar böbrekten mesaneye gelen yolu ayırdık. Ee, şimdi en son bu ameliyatı ilk yapan doktor Wertheim'in klempleri versene Hasan. Kendi, kendi adıyla alınan e, eğri klempleri vardır. Bunlar şöyle T şeklinde. E, tümörü yaymamak için iki taraftan kapatacağız ve tümörlü dokuyu dışarı çıkaracağız. Her şey güzel gidiyor şimdilik. Tamam. Tamam, ameliyatımız bitti bizim. Ee, dokular çıktı, kanserli dokular. Ee, biz bitiriyoruz. Ee, otomatik ekartörü söküyoruz yavaş yavaş. Birazdan işte Hasan e, alet sayımımızı yapacak. Ama gördüğünüz gibi bu bir ekip işi. Yani bir kişinin yaptığı bir şey değil. Sadece görünen tarafı, görünmeyen tarafı da var. Umarım her